Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında Büyükşehir Belediyesi ve Bursa Kent Konseyi tarafından düzenlenen Arabasız Gün etkinliğinde heykel araç trafiğine kapatıldı. Etkinlikler yeniden Yeşile Pedalla bisiklet turu ile start aldı.
Yeniden Yeşile Pedalla programı kapsamında yaklaşık 1000 civarında bisikletli var bugün. Buraya gelerek çevreye duyarlılığını ortaya koyan tüm bisikletçileri ve bisiklet kullananları kutluyorum. Çünkü bisikletin en çevreci ulaşım aracı olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Heykel, araba sesleriyle değil, çocuk gülüşleriyle dolsun temasıyla düzenlenen birbirinden farklı etkinlikler keyifli görüntülere sahne oldu.
Çocukluğumuzda oynadığımız, gençliğimizde oynadığımız o bir kısım oyunu burada görmüş olduk. Çocuklarımızın en azından lastik tekerlekli araçların geçtiği bu güzergaha sahip çıkması, sahip olması, burada bulunması son derece önemli. Biliyorsunuz Avrupa Hareketlilik Haftası bugün itibariyle sona eriyor. Ve toplumumuzun her insanı, çocuklarımız da dahil olmak üzere mutlaka sağlıklı bir yaşam sürmesi için havamızın temiz olması lazım, çevremizin temiz olması lazım. Ama bir taraftan da hareketi unutmamamız gerekiyor. Yani yürüyüş yapmamız gerekiyor, bisiklet kullanmamız gerekiyor. Bu alanlarda gerçekten özgürce oyunlarımızı oynamamız gerekiyor.
Çok güzel oyunlar oynuyorlar. Buradaki oyunlar çok güzel.
Çocuklar sokaklara çıksın. Telefonlarla oynamasınlar.